Dostlar merhabalar tekrar. Şimdi bazen dinin toplumdaki rolü tartışılıyor. Nedir, ne değildir falan. Geçenlerde bu ülkede de milletvekilliği yapan bir kişi şöyle bir tweet atmıştı, gördüm. İşte 10 bin tane din adamı bir çiçek aşısını bulan kişi kadar bu ülkeye ya da insanlığa hizmet etmemiştir diye adam tweet atmış ve bu adam bu ülkeyi yönetmeye talip bir partinin de ya eskiden milletvekili ya da halen milletvekili olarak görevine devam etmekte. Şimdi bu bir ufuksuzluktur. Onu söyleyeyim ve bunu söyleyen kişi ise asker kökenli birisi. O zaman yani bu bakış açısıyla, bu bakış açısına karşıyım. Çiçek aşısını bulan kişi insanlığa hizmet etmiştir. Ama askerler insanlığı yok etmek, öldürmek için vardır. O yüzden 10 milyon asker örneğin tarihte bir tane bilim insanının yapabildiği şeyi yapabilmiş midir? Bunlar bütünüyle yanlış kıyaslamalardır. Bunlar bütünüyle yanlış kıyaslamalardır. Buradan bir yol alamayız, buradan bir yere varamayız. Onu ifade edeyim. Şimdi dinin görevi nedir? Dinin amacı nedir? Bunu biraz sözü uzatmadan İbn Rüşd'ün din ile felsefe ilişkilerini ele aldığı Faslül Makal isimli eserinden hareketle sizlere anlatmak istiyorum. İbn Rüşd'e göre dinin iki amacı vardır. Birincisi insanları doğru bir bilgiye ulaştırmak. İkincisi ise onları erdemli davranışlar yapmaya yönlendirmektir. Peki gerçek bilgi nedir? Gerçek bilgi İbn Rüşd açısından şanı yüce olan, her türlü kusurdan, eksiklikten ari olan Allah'ı ve diğer varlıkları tanımak, özellikle onlardan en değerli olanlarını tanımak, ahiretteki veya dünyadaki mutluluğu onlara öğretmektir dinin amacı. Yani dünyada hem Allah'ı tanıtmak hem de onlara dünya ve ahirette mutlu olacağı şeyleri öğretmektir. Dinin diğer bir amacı ise insanları erdemli davranışlara sevk etmektir. Yani erdemli davranış derken İbn Rüşd şunu kastediyor. İnsanları hem bu dünyada hem de öldükten sonraki yaşamda onları neyin mutlu edeceği, neyinse onlar için huzursuzluğa, mutsuzluğa neden olacağı davranışları yapmaya kanalize etmektir. Bunları yapmalarını sağlamaktır. Şimdi İbn Rüşd açısından düşünürseniz yani bir işin, dinin birinci tarafı teorik, ikinci tarafı ise pratiktir. Bundan sonra ben İbn Rüşd bu konuyu yorumlamaya devam ediyor ama şöyle bir durum var. Yani efendim o zaman dinin neyi zararlı? Bu iyi bir şey. Ve erdemli davranış deyince de biz sadece abdest alın, namaz kılın, oruç tutun gibi sadece ritüellerden ve ibadetlerden bahsetmiyoruz. Yani din doğru sözlü olun.
Adil olun, merhametli olun, paylaşımcı olun. Ya bunları da bize öğreten, bilgi sahibi olun, cahil kalmayın diye bize telkinler veren bir ilahi mesajdır. Bu yönüyle din gayet iyi bir şeydir. Niye bu kadar bu dini karşınıza alıp toplumsal değerleri aşağılıyorsunuz, dışlıyorsunuz ve bu dinin bu şekliyle anlatan insanları da hayatın dışına aşağılayarak itiyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Dolayısıyla ben burada eğer cahilane bir tutum yoksa, öfkeyle söylenmiş bir mesaj yoksa bu kabul edilebilir bir şey değildir. Kasıt olduğunu düşünüyorum ben bunun. Yani eğer öyle değilse bu şekildedir. Çünkü başka şekilde izah edilemez. Yani dinin insanları öncelikle doğru bilgiye, sonra da erdemli davranışa yönlendirmesi niye kötü bir şey olsun ki? Yani kızamık aşısını bulmak din adamlarının görevi mi? Askerlerin görevi mi? Maliyecilerin görevi mi? O zaman bunların hepsi şeyler kadar yararlı olmamış. Doktorlar kadar yararlı olmamış. Veya şu anda sınırda nöbet bekleyen askerlerimiz var. Bizim güvenliğimizi sağlıyor. Peki 10 bin doktor bir askerin yaptığını yapıyor mu? Yapmıyor. Dolayısıyla bu kıyaslamalar öz itibariyle yanlış. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu yüzden dini doğru anlamak lazım. Ha birileri sağlığı, birileri askeriyi, birileri dini suistimal ediyorsa bunun faturasını bu suistimal eden kişilere kesmek lazım. Yoksa dine değil. Bu yüzden toplumu kutuplaştıran, bu anlamda marjinalize eden her türlü söylem ve retorik kabul edilebilir, tasvip edilebilir bir şey değildir. Biz dinin, felsefenin, bilimin insanları birleştiren, bir araya getiren ve onları mutlu eden taraflarına odaklanmak zorundayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.